Abi arkadaşlar bugün iki tane star hediyesi açacağız. Bakalım içlerinden ne çıkacak bakalım. Birincisinden süper ender geldi arkadaşlar. Yani çok güzel olmadı bu. Evet arkadaşlar 100 altın geldi. Şimdi diğer star hediyemizi açalım. Arkadaşlar sıra ilk diğer star hediyemizde arkadaşlar. O zaman açalım. Arkadaşlar siz abone olun. Ben videoyu... Hemen bir tık e, diye böyle bir hemen siyah olup şey yapacak. Siz o zaman kadar abone olabilir misiniz? Like atabilirsiniz. Hadi bakalım. Arkadaşlar yanlışlıkla bir kere bastım. Hadi bakalım. Hadi bize bir efsaneyi ver. <laughs> Gizemli ve oyuncusum simgesi çıktı arkadaşlar. Ve böylece ikinciyi de açtığımıza göre. Bye.